Hafta nerede? İstanbul'umuzda moda rüzgarı esti. Ünlü tasarımcıların koleksiyonları renkli defilelerle sunuldu. O defilelerden birinin sahibi de tasarımcı Başak Cankeş'ti. Giyilebilir modanın temsilcilerinden Cankeş'in modern kimona tasarımları da ilgi çekti.
Onlar Türkiye'de modaya yön verenler. Geçen hafta İstanbul Moda Günler'inde yeni sezon koleksiyonlarını tanıttılar. Her modacının defilesi ayrı ses getirdi. Trend avcıları defilelere akın etti. Moda günlerine damga vuran tasarımcılardan biri de Başak Cankeş'ti. Kırmızının, aşkın, tutkunun tarifini tasarımlarına döken Cankeş, koleksiyonu ve sunumuyla büyük alkış aldı.
Aşkın rengi kırmızı olduğu için ve ölümün de rengi kırmızı olduğu için aşk ve ölüme tasvir etmek istedim.
Müzikali andıran podyum performansında kullanılan bu kıyafeti giyilebilir hale dönüştürmek çok kolay.
Bunun belini bağlayıp şöyle düğünde giyebilirsin.
Cankeş'in tasarımları arasında en çok dikkat çekense kimonolar. Japonya'nın geleneksel giysisini özgün, modern çizgilerle sunuyor.
Mesela bu bir tabloydu. Sevgili Can Gökçe, Kütahya'da çini sanatçısı kendisi. Onunla birlikte e, tasarladığımız, onun çizdiği bir tablodan baskı. Tabii ki bu çok giyilebilir bir kimono. Bu hem böyle giyilebiliyor, yani önü açık, hı hı. Hem de elbise hali.